Bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Mübarek olsun. Tanışıyoruz. Bayram mübarek olsun. Çocukları ben bir alacağım. Senin hepinize selam. Mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Kıymetli dava arkadaşlarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili genç kardeşlerim. Sözlerimin başında her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Mübarek Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Rabbim kestiğimiz kurbanlarımızı, ettiğimiz duaları, yaptığımız ibadetleri kabul buyursun inşallah. Bayramlarımız dini vecibelerimizi yerine getirdiğimiz günler olmasının yanı sıra kardeşliğin, dayanışmanın, vefanın ve merhametin yeniden anlam bulduğu kutlu zamanlardır. Aynı sofrada buluştuğumuz, kırgınlıkların unutulduğu, gönüllerin yeniden birleştiği, duaların göğe yükseldiği müstesna günlerdir. Bu anlamda bugün burada aynı zamanda bir milletin ortak hayalini, geleceğini ve inancını da birlikte idrak ediyoruz. Bu yılki bayramda dilimiz tek bir cümle var. Adımız kardeşlik, soyadımız Türkiye. Bu ifade yalın bir slogandan ibaret değildir. Bu bir milletin kendi geleceğine sahip çıkma kararlılığını yansıtan bir duruştur. Bu 1000 yıldır bu toprakları vatan kılanların duasıdır, alın teridir, fedakarlığıdır. Bu ezan dinmesin, bayrak inmesin, vatan bölünmesin diyen milyonların ortak hissiyatıdır. Ve bugün bu hissiyat artık bir hayal değil, kararlı bir yürüyüşe dönüşmüştür.
Kardeşliğimizi büyütecek, kalkınmamızı hızlandıracak, birliktelik hukukumuzu perçinleyecek, daha güçlü bir Türkiye geleceği inşa etme hedefimizi hep birlikte gerçekleştireceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, şöyle bir dönüp geriye bakalım. AK Parti'den önce bu ülkede ne vardı? Kaos vardı, kriz vardı, kargaşa vardı. Milletimiz sağcı solcu diye bölünmüş, kardeş kardeşe düşman edilmiş, bir yanda darbeler, diğer yanda yoğun ekonomik buhranlar, siyasi istikrarsızlıklar, gençliğimizin enerjisi sokaklarda heba edildi. 70 sente muhtaç edilmiş bir Türkiye vardı. Her seçimden sonra ülkede belirsizlik hakim olurdu. Siyasi istikrarsızlık ekonomik çöküşleri tetikliyor, vesayet odakları milletin iradesi üzerinde gölge gibi dolaşıyordu. Hatırlayalım, 28 Şubat'ta nasıl bir milli irade gaspı yaşandı? 2001 krizinde nasıl bir ekonomik çöküş meydana geldi? IMF kapılarında el pençe divan duran bir Türkiye vardı. Ama sonra ne oldu? Sonra millet yeter dedi. Sonra AK Parti doğdu. Sonra Recep Tayyip Erdoğan çıktı ve artık sözde, kararda, irade de milletindir dedi. O gün aydınlığa açık, karanlığa kapalı şiarıyla başlayan bu büyük ve kutlu yürüyüş bugün Türkiye yüzyılına dönüşmüştür. Devlet ile milletin arasında uçurum kapatılmış, siyasetin merkezine yeniden milletimiz oturtulmuştur. Aziz dava arkadaşlarım, bugün artık kendi SİHA'sını üreten, kendi savaş uçağını uçuran, Gabar'da petrol, Karadeniz'de doğalgaz çıkaran, küresel sorunlara küresel çözümler sunan bir Türkiye'miz var artık. TOGG artık yollarda, TCG Anadolu artık denizlerde, savunma sanayinde, uzay teknolojilerinde, enerji bağımsızlığında destan yazıyoruz. Otoyollar, şehir hastaneleri, hızlı trenler, köprüler artık bir hayal değil, Türkiye'mizin gerçeğidir. Peki bu tüm başarıların temelinde ne var? Güvenlik var, huzur var, istikrar ve değerli kardeşlerim, Bu yüzden terörle mücadele konusu ve terörsüz Türkiye idealimizi asla hafife alamayız. Çünkü biliyoruz ki içeride huzur yoksa ne yatırımdan ne kalkınmadan, ne üretimden ne de istihdamdan, refahtan ve büyümeden bahsedemeyiz. Çünkü biliyoruz ki içeride birlik yoksa dışarıya karşı daha hassas, daha kırılgan ve daha edilgen oluruz. Bugün yanı başımızda cereyan eden bölgesel ve küresel çatışmaların Türkiye olarak fiziken muhatabı olmasak bile bilfiil muhatabıyız ve müdahiliyiz. Karabağ meselesinde müdahil bizdik. Suriye Savaşı'nda yine biz müdahil olduk. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda dünyaya ve mağdurlara nefes aldıran barış elçisi olan yine bizdik. Artık dünyanın merkezi tüm çözümsüzlüklerde beklenilen ve aranılan ülke Türkiye'dir. Bunun tabii ki bir anlamı var. Küresel bir liderimiz var. Güven veren ve hakkaniyetinden şüphe duyulmayan bir Cumhurbaşkanımız var.
Bravo.
Bizlere düşen de Sayın Cumhurbaşkanımızın üstlendiği bu tarihi misyonda onun yol ve dava arkadaşları olarak ortaya koyduğu bu anlamlı sürece çok güçlü bir destek vermektir. Bugün Türkiye terörsüz bir geleceğe hiç olmadığı kadar yakındır. Bu sadece bir güvenlik başarısı değil, bu aynı zamanda büyük bir toplumsal mutabakat ve yeniden bütünleşme projesidir. Bu başarının arkasında güçlü bir siyasi irade, kapsamlı bir strateji ve sarsılmaz bir kararlılık vardır. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile Sayın Devlet Bahçeli bu sürecin başından sonuna kadar her noktasında büyük bir titizlik ve fedakarlıkla çalışmalarını yürütmektedir. Kıymetli teşkilat mensuplarımız, bu süreçte elbette yalnız yürümedik. Az önce de ifade ettim, Cumhur İttifakı bu büyük yürüyüşün siyasi teminatıdır. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin başlattığı bu süreç ve beraberinde devlet aklı ile milli iradeye verdiği destek bu kutlu ittifakın temel taşlarından biri olmuştur. Teröre karşı yürütülen kararlı mücadelede istihbarat birimlerimizden güvenlik güçlerimize, İçişleri Bakanlığımızdan Türk Silahlı Kuvvetlerimize kadar her bir kurumumuz tarih yazıyor.
Ancak yıllardır ülkemizde kan ve gözyaşından medet umanların Türkiye'nin sırtındaki bu kamburdan kurtulma ihtimalinden endişe duyduklarını da aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Unutmayalım ki fitnenin uykusu hafif, sükunetin uykusu ise derindir. Bu sebeple fitneye karşı uyanık olmamız, sulh ve selametin zaferi içinse mücadele etmemiz ve derdimizi tekraren anlatmamız gerekiyor. Çünkü silahlar susar ama şer dili konuşur. Algı operasyonları, psikolojik savaşlar, siyasal sabotajlar, içimize sokulmuş ayrılık tohumları her an tetikte bekler. O yüzden birlikten ayrılmayacağız, liderimize güveneceğiz ve milletin çizdiği istikametten bir adım bile sapmayacağız. Birlik samimiyet ister, kararlılık ister. Milletimiz kardeşlik kapılarını hep açık tutar. Bu sebeple terörsüz Türkiye idealimizin bayraktarlığını yapacak olan siz değerli kardeşlerimizin bu sürece yapacağı etkin ve pozitif katkılar hiç şüphesiz hayati öneme sahiptir. Aziz kardeşlerim, sahada işimiz bitmedi. Bayram bizler için aynı zamanda sorumluluktur. Mahalle mahalle, sokak sokak dolaşırken elini sıktığınız her vatandaşımızla sadece bayramlaşmayın, umut paylaşın, hedef paylaşın, vizyon paylaşın. Onlara deyin ki bu ülke artık terörle değil, teknolojiyle anılacak. Bu millet artık kavgayı değil, kalkınmayı konuşacak. Gençlere umut verin, kadınlara güven verin, esnafa moral verin. Herkes bilsin ki bu ülke artık geri gitmeyecek. Bu millet asla ama asla başı önde yaşamayacak. Çünkü Türkiye artık başını kaldırmış ve istikbale doğru emin adımlarla yürümektedir. Orta Doğu'da haritalar yeniden çizilirken, <clears throat> Batı'da aşırı sağ ivme kazanırken, mazlum coğrafyalar feryat ederken, Türkiye bir istikrar adası gibi dimdik ayakta durmaktadır. Gabar'da, Teknofest gençliğinde, Bayraktar'da, İmece uydusunda, diplomaside bu istikrarın, bu vizyonun meyvelerini birlikte görüyoruz. İşte biz bu yüzden Türkiye Yüzyılı diyoruz. Ve bir kez daha altını çiziyoruz ki CHP zihniyeti durdurur, Cumhur İttifakı yürütür. CHP kriz üretir, Cumhur İttifakı istikrar getirir. Onlar algı yapar, biz hizmet yaparız.
Onlar ayrıştırır, biz birleştiririz. Onlar bahane üretir, biz çözüm üretiriz. Ne mutlu bu davaya yüreğini verenlere. Ne mutlu Türkiye'nin kardeşlik iklimine tohum ekenlere. Ne mutlu Türkiye'nin bu güçlü yürüyüşüne omuz verenlere. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmama son verirken bir kez daha her birinizin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Bayramınız mübarek olsun.